Bugün ne yapacağız? Yine okuma yapacağız. 15 tane cümlemiz var. Aralarda ufak ufak sorularım olacak size. Bir önceki derste hazırlayamamıştım. Bu derste yine hazırladım. Arada böyle hemen poll yollayacağım sizlere. Onların cevaplarını sizlerden alacağım. Hızlı bir şekilde siz de aktif bir şekilde dersin içerisinde yer almış olacaksınız. Chatbox'ı lütfen dediğim gibi aktif olarak kullanalım. Ben de burada hem size dair bir fikir sahibi olayım hem de siz de aktif kullandığınız takdirde daha böyle ders içerisinde kaybolmamış olursunuz. Hadi bakalım. İlk cümlemize başlayalım. Şimdi cümlelerimizde şunu demiştik. Daha doğrusu bir şeyi anlayabilmek için bir cümlede subject, verb, obje. Orada da en önemli noktamızın verb olduğunu söylemiştik. Verb'ümüzün çok önemli olduğunu söylemiştik. Burada o zaman ögelerine çok hızlı bir şekilde ayırmak gerekirse yürüdüğümde şu şekilde bakın duruyorum şurada ve burada will help save şeklinde bir verb'ümü burada görüyorum. Yani ana fiilimi ne yapmış oldum bu cümle yapısında bulmuş oldum. Benim için çok değerli ana fiili bulmak. Sonra ana fiile kadar olan kısmı özne olarak hızlıca çeviriyorum. Protecting at least 30% world's oceans by 2030. 2030 yılına kadar, unutma, by rakamsal ifadelerden önce çok kez kullanılır. Burada 2030 yılına kadar olan bir ifadeyi ne yapıyor? Anlatmak için kullanılıyor. 2030 yılına kadar dünyanın okyanuslarının en azından, at least, en azından diyor %30'unu korumak. Dikkat. Burada önemli bir noktamız var. Protecting ifadesi. Protecting ifadesi verb ing olarak kullanılmış. Farklı noktalarda kullanıldığını ben size önceki birinci derste yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Şöyle ki burada mesela özne konumunda kullanılmış bir ifade görüyorum. Yani bir adjective clause vesaire değil. Bunu nereden anlıyorum dediğinizde bakın devam ettiğimizde şu şekilde eğer ki şu noktada bir virgül, virgülden sonra da işte governments gibi bir ifade, governments will save gibi bir ifade olmuş olsaydı o zaman ben bilirdim ki protecting ifadesi bir adjective clause ve ortak özne almış ve bu öznemizin de governments olduğunu ne yapardım burada? Bilirdim. Ancak burada böyle bir durum olmadığı için bunun özne konumunda kullanılmış bir ifade olduğunu görüyorum ve mema ya da mekmak şeklinde bir çeviriye ne yapıyorum? Gidiyorum. Şimdi hemen çevirimize baktık. Ne yapmak? Korumak şeklinde bir ifadem var. Will help save. Ne yapacakmış? Kurtarmaya yardımcı olacakmış ve restore coral reefs. Coral reef mercan demek. Mercanları restore yapmaya. Restore'un anlamını biliyor muyuz? Bilenler hemen chatbox'tan da yazsın, biz de görelim. Restore'a ne diyoruz? Anlamsal olarak restore deyince aklımıza ne geliyor? Onarmak, restore etmek, önceki bir konumuna tek getirmek şeklinde ifade. Restore yapmak. Tamam, mercanları kurtarmaya yardımcı olacak ve restore etmeye yardımcı olacakmış. Olacak.
Biologically diverse ecosystems diye devam eden bir ifadem var. Şimdi geldi benim size ikinci sorum. Bu soru şu. Virgül sonrasında böyle devam eden garip bir ifade var. Bu ifade neyi anlatıyor acaba? Bu ifade neyi anlatıyor? Virgül sonrasındaki ifadem neyi anlatmaya çalışıyor? Ne var burada? Burada bir şey var çünkü. Bomboş bir şey geliyor. Coral reefs, biologically diverse ecosystems that diye devam etmiş. Çok güzel Fatih Hocam, muhteşem. Bakın burada aslında şu noktada which are şeklinde bir ifade var. Yani mercan kayalıklarını anlatıyor. Mercanlar ki bunlar neymiş? Biyolojik olarak diverse ecosystems, çeşitli, geniş, yaygın ekosistemlermiş. Ki bu ekosistemler ne yaparmış? Desteklerlermiş. Dikkat! About ifadem var burada. About'un normalde genellikle kullanıldığı noktamız hakkında anlamında. Ancak about sayısal ifadeler öncesinde kullanıldığında ne anlamına geliyordu? About'u sayısal, rakamsal ifadelerden önce kullandığımızda yaklaşık manasına gelir. Tıpkı ne gibi? Nearly gibi, tıpkı ne gibi? Roughly gibi, tıpkı ne gibi? Approximately gibi. Ne yapıyor? Yaklaşık olarak manasına geliyor. Yaklaşık olarak tüm marine, deniz, bilinen deniz türlerinin yaklaşık olarak %25'ini destekleyen, biyolojik olarak çeşitli ekosistemler olan mercanları ne yapıyorlarmış? Kurtarmaya ve restore etmeye yardımcı olacak şeklinde bir ifadem kullanılmış. Devam ettim ve provide ve sağlayan, yine sağlayan ya da sağlayacak. Food and fishing income for more than 500 million people, 500 milyondan fazla insana da yiyecek ve balık tutma geliri, balıkçılık gelirini sağlamaya yardımcı olacak gibi bir ifade kullanıyor. Şimdi dostlar hemen hızlıca gerek kelimelerimize gerek gramer yapılarımıza bir bakalım. İlk kelimemiz ne demiştik? Restore ifademiz demiştik. Restore kelimesinin onarmak manasına ya da düzeltmek manasına, eski durumuna döndürmek manasına geldiğini söylemiştik. Sinonim olarak reinstate kelimemiz bunun yerine kullanılabilir. Reinstate de eski haline döndürmek manasında sıklıkla kullanılan bir kelime. Yine reinstitute kelimesi de eski durumuna döndürmek manasında kullanılan bir kelime ya da return to its former position, onun eski durumuna ne yapmak? Döndürmek manasında bunu ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yine bunun word family, family ağacına gidersek isim halinin restoration olduğunu ne yapalım? Bilelim. Restoration da bunun isim hali. İkinci kelimemiz diverse kelimesi. Diverse kelimesi çeşitli manasına gelen bir kelime.
Bir adjective olduğunu söyleyelim. Bir sıfatımız. Çeşitli manasına geliyor. Diverse kelimesi reconstruct denmiş ama reconstruct kabaca olabilir. Kötü değil. Kabaca olabilir. Sorun değil. Şimdi diverse çeşit çeşit türlü manalarına geliyor. Various'ı buna ne yapabiliriz? Sinonim olarak yazabiliriz. Hepsini yazmanıza gerek yok. Ben ders sonrasında biliyorsunuz ki Google Class'tan hem dersi hem de bunun Word dokümanını yani kelime paylaşımını mutlaka sizinle ne yapacağım? Yine yapmış olacağım. Şimdi dostlar geldim bu ifademizde üçüncü kelimemiz var mı diye baktık. Provide'ımız var, sağlamak manasına geliyor. Supply gibi bir sinonim çok hızlı bildiğimiz olduğu için yazabiliriz. Yine income'ın da gelir olduğunu biliyoruz. Burada gramer yapılarına girecek olursak birincisi ne yapmış? Özne konumunda gelmiş bir verb ing'miz söz konusu. Birinci ifadem bu. Devam ettim. İkincisi help sonrası verb'ün kullanımı hali çok önemli. Help'tan sonra verb'lerimiz ya verb 0 ya da to verb 0 olarak kullanılıyor. Bakın çok değerli, kayda alın. EYDS'de bir defa doğru cevap olarak karşımıza geldi. Help fiili devamında ya verb 0 ya da to verb 0 alıyor bilelim. Yine çok önemli noktamız coral reef'leri anlatan biyolojik olarak diverse ekosistemlerdir şeklinde bir adjective clause'da which are ya da which is neyse orada bir reduction yapılmış, atılma olmuş ve burada bir sıfat cümleciği yani adjective clause ifademiz karşımıza çıkmış. Yine önemli bir ifadem. Bakın burada that support'umuz var. Bu da bir adjective clause. Bu sefer de ne yapacak? Biologically diverse ekosistemleri destekleyen, ismimizi niteleyen bir adjective clause karşımıza çıkmış. Ne yapıyormuş bu biyolojik çeşitli ekosistemler? Destekliyorlarmış yaklaşık tüm bilinen deniz türlerinin %25'ini ve yiyecek ve balık geliri sağlıyormuş 500 milyondan fazla insana. Burada arkadaşlarımızdan bir tanesi about'a Mustafa arkadaşımız ne yazdı? Virtually yazdı. Virtually de about manasına, hemen hemen manasına gelmekte. Böylece bu cümleyi bitirdik. Sorumuz olursa hemen chat box'tan ne yapalım? Bana ulaşalım. Geldim bir sonraki cümleme. En önemli noktam, hemen ayırt ediyorum. Cümlemi ögelerine böleceğim. Baktım burada is'imiz var. Fiilimiz olsa gerek. Öncesi öznem oldu. Subject verb diye devam ediyorum. Baktım. İklim değişikliği is among. Among arasında. Hani hep biliriz ya, yok ikiden fazla bir şey olursa among oluyor falan, bunlar hikaye hocam. YDS'de son sınavda çıktı. İşte 2020 sınavında ben hani oraya kadar gidememiştim. İki yanlış var. Bir tanesi de oradan gitti. Biz de seçemiyoruz. Gittim between'i seçtim. Relationship between diye bir ifade vardı orada. Daha güzel bir yapı gibi geldi açıkçası bana. Aynen outer space'ti. Yani in outer space olur zaten. Hani bu nettir aslında ama oraya <laughs> kadar gidemedim. Relationship With, to ya da işte between ifadeleri beni cezbettiği için direkt olarak between seçeneğiyle kafayı yordum. Burada in'e daha bir az ağırlık verebilmişim. Halbuki 30-32. soruda bir cümle tamamlama sorusunda in other space ifadesi verilmiş. Cümle tamamlamamızda hani o edata aslında bir gönderme yapmış. Biraz böyle dikkatli bir okuyucu en azından onu görebilirdi. Yani az sayıda da olsa gören vardır diye düşünüyorum. 2-3 takılmayın, among arasında anlamına geliyor. Çok sık doğru cevap olan bir edat. Among readers, among doctors, among soldiers, among workers. Çalışanlar arasında, okuyucular arasında, doktorlar arasında, askerler arasında gibi bir ifade kullanıyorum. Among the stressors threatening biodiversity in Namibia's Etosha National Park. Ne diyor? Stres faktörleri, baskı unsurları arasındadır diyor iklim değişikliği. Nasıl baskı unsuru? Threat yapan bir baskı unsuru. Threat ifadem acaba ne anlama geliyor diye bir sormak istiyorum. Threat ifademizin anlamını biliyor muyuz? Threat'imiz ne anlama geliyor dostlar? Hızlıca hemen yazalım. Tehdit mi? Bakın tam yazalım. Threat tehdit anlamına gelmiyor. Tehdit etmek manasına mı geliyor? Yani tam threaten ifademizi yazacağız. Threaten. Bakın dikkat. Threaten ifadesi tehdit etmek manasına geliyor. Threat'i alırsam isim hali de tehdit anlamına gelecek. Biraz sonra kelime grubunda göreceğim için hızlıca geçiyorum. Tehdit eden stres faktörleri arasındaymış baskı unsurları. Neyi tehdit ediyor? Biyoçeşitliliği. Nerede? Namibya'nın Etosha Ulusal Parkı'nda. Bir vahşi yaşam sanctuary'siymiş. Barınağı, sığınağı, yaşam alanıymış. That is diye devam ediyor. Şimdi dostlar yine bakın burada boşta bir ifade görmüş oluyorum aslında. Şurada a wildlife sanctuary ifadesi neyi niteliyor, bunu bana söylemeniz lazım. A wildlife sanctuary ifadesi neyi niteleyecek? Neyi anlatıyor? Bravo Fatih Hocam. Namibya'nın Etosha National Park'ını anlatıyor. Burada yine bu ne var? Which is gibi bir ifade var. Which is a wildlife sanctuary, ki bu bir vahşi yaşam sanctuary'si, barınağı, yaşam alanıymış. That is home to 114 species of mammals. 114 tane memeli türüne ev sahipliği yapıyormuş. Neler de dahil? Filler, zürafalar, aslanlar ve zebralar da dahil şeklinde bir ifade kullanıyor. Bu sefer kelimeden değil gramerden gideyim şimdi. Çok hızlı bir şekilde. Bakın şurası çok önemli bir yapı olmuş. Ne yapmış burada? Bir adjective clause kısaltmamız olmuş. Stressors ismi.
Bir kere unutmayalım. Adjective clause'lar ne yaparlar? İsmi nitelerler. Unutmamamız lazım. Adjective clause'lar ismi nitelerler. Her ne kadar bunu bilsek de cümle içerisinde mutlak suretle adjective clause'un, noun clause'un fonksiyonuyla düzgün bir anlayış kazanabildiysek ya da adverbial clause'un olayı bitirmişiz demektir. Yani şurayı görür görmez the stressors threatening şeklinde bir ifade aklınıza gelmeli. Mesela bugün sizden biri değil başka eski öğrencilerimden bir tanesi notta 85 civarı bir şey attı, bir soru attı. Hocam bu sorunun cevabı ne olacak dedi. Çok basit şöyle gidiyor. Hatta burada da mevcuttur. With diyor bir şey diyor işte boşluk, burada boşluk predict fiilinin şeyini arıyor. Burada da nesne vermiş. Yani 85 alıyor ama diyorum ya okuma eksikliğimiz çok büyük işte. Bakın burada çok benzer bir yapı. Verb ing gitmiş hemen. Kısaltmayı göreceğiz burada. Burada da aynı şekilde ne yapar YDS bize? Threatening ifadesini boş bırakır. Adjective clause'ları görmemiz, anlamamız lazım. Stressors threatening. Stressors which threaten diyeceğiz o zaman, değil mi? Which threaten biodiversity, biyoçeşitliliği tehdit eden stres faktörleri arasındadır. Namibya'nın Etosha Ulusal Parkı'nda ki bu park dedim, which is a wildlife sanctuary, bir diyor vahşi yaşam barınağı imiş ki bu barınak, dikkat bakın yine bir adjective clause, bu sefer nitelenen ismimiz ise a wildlife sanctuary olmuş. Burası neymiş? Ev sahipliği yapıyormuş. Neye? 114 tane memeli türüne, neler de dahil? Filler, giraflar, lion ve zebralar da dahil. Çok güzel yapılarımız var. Adjective clause kısaltmamız var. İki tane, bir tane de normal adjective clause'umuz burada ne yapmış gelmiş. Yine edat olarak home to ifadesini birlikte kullanıldığını mutlak suretle unutmayalım. İşte buna benzer ifadelerimiz mesela neler var? Unique to ifademiz yine to ile kullanılıyor. Access to ifademiz yine bir yere girmek manasında to ile kullanılan ifadelere bir iki örnekte bu şekilde verebiliriz. Şimdi geldim ilk kelimeme. İlk kelimem threaten kelimesi. Verb'ümüz tehdit etmek manasına geliyor. En kolay, hani en bilinen sinonimini endanger, tehlikeye atmak, tehdit etmek manasında kullanabiliriz. Yine zarar vermek, tehdit etmek manasında menace ifadesini burada kullanabiliriz. Ya da yine terörize etmek, işte kötüleştirmek manasında, tehdit etmek manasında terrorize kelimesini de burada ne yapabiliriz? Buna sinonim olarak kullanabiliriz. Geldim bir sonraki kelimemiz sanctuary kelimesi.
Sanctuary'e barınak, kalınacak yer, genelde bu dini bir yer olarak da kullanılıyor. Dini bir yer. Onun dışında sığınak, koruma alanı şeklinde kullandığımız durumlar var. Burada işte refugee gibi bir ifade kullanabiliriz. Ya da shelter'ı burada buna ne yapabiliriz? Sinonim olarak kullanabiliriz dostlar. Bir sonraki kelimemiz burada var mı diye baktım. Yok ama ben burada including'e girmek istiyorum. Including. Including ifademizin bir önceki noktada verilen ifadeye işte örnekleme gibi teşkil ettiğini bilelim. Yani 114 tane memeli türü var. Bunlardan bazıları da elephant, giraffe, lion ve zebras'mış. Bunlar da var diyor. Şimdi such as'den bunu ayıran bir gerçek var mı sorusu geliyor. Evet var. Yani burada such as dersem herhangi bir bunların özelliğini koymuyorum ortaya. Yani such as dediğimde sadece örnekleme yapıyorum. Rastgele bir örnekleme yapmış oluyorum. Ama including dediğimde şunu yapıyorum. Elephant, giraffe, lion ve zebralar yani bir yerde bulunan zor türlerdir diyorum. Bak bu zor türler bile var demeye çalışıyorum. Bu zor türler dahi var demeye çalışıyorum burada including'de. Aman ikisi arasında kısmi de olsa bir bağlam farkı olduğunu dostlar mutlak suretle ne yapalım bilelim.